Bugün menüde pirzola var. Aha da burada tuzladım. Kırmızı toz biber attım sadece üzerine. Cıslasın bir. Evet, bu cız sesi gelecek arkadaşlar. Yanına ne mi yapacağız? Bunu yapacağız bak. Soğanı doğradık arkadaşlar. Bu şekilde. Ama içine daha neler geliyor biliyor musunuz? İzleyelim. Öncelikle nane arkadaşlar. Unutmayın. Hani bir tane şarkı var ya. Nane nane, oh nane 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 nane. Biz de gerizekalı gibi dinledik onu. Vay halimize. Adam demişti ama ben starım diye. Bak söylüyorum. Star olmasa söylemem şarkılarını. <laughs> Evet, maydanozumuz. O da geldi arkadaşlar. Şap diye keseceğiz bunu buradan. Kökünü alacağız arkadaşlar. Bu kökünü de atmayın. Kaynatın. Aç karnınızda sabahları bir bardak için. İçinizi temizliyormuş. Öyle diyorlar. Evet, çevireceksiniz arkadaşlar. Çevirmeden olmaz. Yakmayacaksınız. Allah Allah. Arada bir de şarkı söyleyin böyle. Yemeğe lezzet katıyor arkadaşlar. Aydınlık dünyamı karartmadan gel. Simsiyah saçımı ağartmadan gel. Şimdilik güzelsin, her şey sizinle. Sizi son bir defa görmem belki de. Yıldızlar da kayar, durmaz yerinde. Solar güzelliğin kalmaz yüzünde. Bu kadar yeter. Şarkıya daldık, yemeği yakacağız. Sonra sizin dilinizden de kurtulamam ben. Vallahi kurtulamam. Bugün çok özel bir şey yapıyorum Bayram Usta ya. Vallahi. Maydanozdan sapından ayırma koçum. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Sırada nar ekşimiz var arkadaşlar. Dök oğlum dök. Nar ekşisi dedin mi orada dur işte. Oh. Şimdi bu pirzolaların arasında böyle bir rekabet var arkadaşlar. Hangimiz güzel kızaralım diye. Önce beni yesin diyorlar.
Ben sadece seni görmeye geldim. Ben sadece hatırını sormaya geldim. Bendeki hatıraları ah vermeye geldim. Evet, bu arada maydanozlarımız, o ne la, dilim dönmedi ya la. Maydanozlarımız da. Tekrar diyeceğim lan Bayram Usta. Maydanozlarımız da. Ne var diyemiyorum yani. Maydanozlarımız da. Neyse, olay geçiyor. Nar gibi kızardı, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sakın bana, sakın. Olan da var, olmayan da var. Niye böyle sergiliyorsun diye sakın yorumlara yazmayın bak ha. Olmayan bu videoyu da izlemez. Az internet kullanın da kendinize et alın. Öyle ya. Bayram Usta, sana bir şey itiraf edeyim mi?
Efendim.
Şu internette harcadığın zamanı var ya, harcamamış olsak var ya, bizden yine bir bok olmaz. <laughs> Devam. <laughs> Arkadaşlar ben doğruyu söylüyorum yani. Neyse o. Biz çünkü Türk insan olarak keyfimize düşkün insanlarız. Bizi yani durduramazsınız yani. Çek alıcı bakışını gözlerimden, çek sihirli kokunu üzerimden. Beni bilirsin çok duyguluyumdur, kanar yüreğim derinden. Ben sadece seni görmeye geldim. Ben sadece hatırını sormaya geldim. Bendeki hatıraları ah vermeye geldim.
Abi bu ne biçim enerji var inşallah, hayranım vallahi.
Öyle abi. Hayatta hiç sevmiyorum böyle negatif insanları. Böyle monoton, espriden anlamayan, espri yapmayan. Aman benden uzak durun. Vay vay vay, hakiki zeytinyağı. Dök, dök güzel kardeşim, dök. Dök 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 dök. Oh mis. Söke'den getirdim ben bunu. Ah oh. Vallahi arkadaşlar bir şarkı daha söylerim de siz bilmiyorum rahatsız olur musunuz olmaz mısınız? Hani olmayanlar için söyleyeyim bari. YouTube kanalı da açtım. Oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Abone olun sadece yani. Para çıkmıyor cebinizden. Malatya'dan salça getirdim arkadaşlar. Kat içine.
Yeter mi?
Adamsın. Onu bir de karıştır şöyle. Oh mis gibi.
Karıştır, karıştır, karıştır. İyice karıştır şöyle. Oh, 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 oh. Bu ne gider şimdi ekmeğin arasında biliyor musun sen? Bu bildiğin pirzola, hakiki pirzola bu işte. Ya. Yolumu bekle dedin, beklemedim mi? Yokluğa hasretini eklemedim mi? Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki sen benim bu sevgimi bilemedin mi? Kusura bakmayın arkadaşlar, böyle sizin de vaktinizi aldım ben yemek pişirirken ama vaktiniz var demek ki buraya kadar izlediyseniz var vaktiniz. Ne yapacak? Başka ne işiniz var sizin zaten? Şekle bak arkadaş. Arkadaş şekle bak, şekle. Allah bismillah. Şuradan bir tane alacağım. Le. Bu ne lan?
İlk defa salçalı bir salata yiyorum.
Bu ne lan? Yok agam yok. Tutmuşuk arkadaşlar. Bol bol sumak atılıyor buna. Allah bismillah. Karıştır Bayram Usta, karıştır. YouTube kanalıma abone olmak istiyorsanız arkadaşlar, Müslim Baba. Bak tekrar diyorum. M harfini büyük yazacaksınız. Aralık bırakmayacaksınız. Müslim Baba 3877. Herkes soruyor ne diye. Söylüyorum, hala Müslüm yazıyorlar. İ'yle, i'yle. Ü değil, Ü değil. Sallan boyuna bakayım. Sallan boyuna bakayım. Lan boy mu var da bakacaksın arkadaş? Anam bana hiç şey diyemezdi biliyor musun, boyun devrilsin diye. Boy yok ki. Nereye devrileceğim lan? <laughs> O yönden avantajım vardı benim. Yine de ne olur ne olmaz şuraya yazıyorum bak. YouTube adresimi. Bir de hayat bana güzeldir diye. Gerçekten de öyle. Aslında siz koydunuz bu ismi. Herkes bana öyle diyor. Demek ki gerçekten bu hayatı ben yaşıyorum lan. Son hali bu arkadaşlar. Evet, Bayram Usta'yla kendimize sofra hazırladık. Yerken de izlemeyeceksiniz herhalde değil mi? Yani. Şaka bir taraf arkadaşlar. Allah olmayana da versin. Kat kat versin. Yürekten gönülden bunu istiyorum. Allah dünyada kimseyi aç susuz bırakmasın. Tek bir gayem, bütün dualarımda bu vardır. Allah iyi kalplere, güzel kalplere her zaman yolunu her daim açık etsin arkadaşlar. İyi düşünen insanlara. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.